Look here Lena, this is crazy. Oğlum niye bu kadar zahmete girdiniz ya? Vallahi bak ya. Gelmememiz lazımdı bizim.
You did a great job.
This is your everyday breakfast, right Torian?
Yeah, of course.
Sizi üç kişi olarak son kez gördüğümüz buluşma. Hazır mısın? Değilsin. <laughs> Ne istiyorsun?
Baba,
Bisiklet mi?
bunu gideyim bir size.
Ama biz arabayla gideceğiz babam. Arabayla.
Bunu bir size.
Yok, bisiklete gerek yok. Bisikleti götürmeyelim.
Ay.
Lena. Actually it's good idea to brought bike. Ne yapıyorsun? Tozu yemeye çalışıyorum. <laughs> Bizim buraya çok güzel güneş vuruyor sabahları. Tozları görebilirsiniz. Okay. Tamam, bisikleti götürelim hadi. Gel. Götürmeye karar verdik bu sefer.
Gideyim.
Bisikleti götürelim. Kaskını al. Çabuk kaskını getir.
Na bunu yaptım.
Yalnız evde süreceğiz, evde. Tamam mı? Fidelia'nın evinde süreceğiz. Dışarıda kapısını aç çabuk. Babaya dışarıda kapısını aç. Burada Paskalya dönemi böyle yumurta bırakmışlar. Ya büyük ihtimalle Noah alsın diye bırakmış olabilirler ama biz aldırmıyoruz. <laughs> Emin değiliz çünkü. Bizim komşularımız yapıyor çünkü böyle sürprizlere. Bak sadece o bizim değil, alamayız. Hayır, hayır, o bizim değil. No, ver babaya.
Bunu nerede?
Alamazsın, hayır. Noah'ya dedim ki git anahtarı getir dedim. Çünkü kapıyı açamıyoruz. Hadi git evin anahtarını getir çabuk. Çabuk babacığım. Bakalım anladım beni. Heh. Aferin oğluma, gel. Teşekkür ederim. Cansın sen. Hadi hadi. Arabaya kadar hadi gel. Wow. Çok tatlı ya. Vallahi çocuk var ya. Çabuk. Hadi. Sür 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 sür. Engebelli yoldasın. Taşlar var. Bugün uzun bir yolculuğa çıkıyoruz ve Lena götürüyor bizi. Bizden bir saat uzaklıktaki başka bir şehre geçeceğiz. Arkadaşlarımızı ziyaret etmeye, özellikle uzun bir Asya gezisinden sonra tekrardan araba sürecek olması Lena'nın, yani uzun bir yola götürecek olması bizi farklı geliyor Lena'ya. Çünkü bir tam geliştiriyor kendini, ara veriyor. Tam geliştiriyor, ara veriyor. <laughs> Kaldır kaldır, koy hadi bakayım buraya. Hadi bakayım güçlü oğlum benim. Aferin oğluma. İttir şimdi arkasından. İşte bu. Bağımsızlık böyle oluyor. Çıkar kaskını da koy. Koy onu da. Aferin benim oğluma.
Messed up you are, got me singing like I'm Yoda. You wish we aren't good company to each other.
Sevmedin atabilirim.
Narrator of my dreams, make it make sense. On the outside, I don't seem like anything less. Will someone ever tag along for the ride?
Uzun zaman oldu. Avusturya'da köye gidip geliyoruz yani. Sonuçta bir ana evimiz burada. Bizi büyülemeye devam ediyor ya. Her seferinde bu yolda. Vallahi burada evlerin dışına şey koyuyorlar. Böyle 10, 20, 30, 40, 50'lerde böyle süsler falan koyuyorlar. Doğum günü olduğunda. 60, 70, 80'e kadar böyle gidiyor. Çok komik şeylere denk gelebiliyorsun. Lena. Oy. <laughs> What happened? You
Just checking on. I didn't see him, but it's just torn head.
Tell me. That's why I'm here, you know? Whatever you need, just tell me. Like sometimes even those smaller road can have the biggest accidents without even realizing it. Oh my God, Lena. Ya, pazar sabahları harika ya. İlkbahar var ya, çok harika. Böyle beraber güzel bir pazar sabahı. Sessiz sakin bir günde. <laughs> Sakin bir vlogla devam ediyoruz bugün.
I think so.
Slow down a bit, just a little bit. There, here. Aha, rabbit, rabbit, rabbit. <laughs> It was a wild rabbit. Kocaman, vahşi bir tavşandı. Kocaman ama. Bekle. Belki bir tane daha görürüz.
Baba, butterfly. Butterfly nedir?
Tamam, bakalım bakalım. Bu tavşan olayı uyandırdı çocuğu.
Evet, tavşan.
Babacım bilmiyorum. Malezya'da da bu bir helikoptere takılmıştı. Gün boyunca helikopter helikopter.
Ne demek tavşan? Bir tane köpek. Bir tane köpek. Evde köpek.
Bugün de tavşan tavşan bitiremez vallahi. Kaçtı ormana. Ormanda.
He stayed in the forest, it's his house.
Ha, orman onun evi. Ormanda babam.
Aa, tavşan. O da. Bak o da.
Orada kuş var.
Oh.
Şu anda biz Tören'le Fidelia ve Felia'yı görmeye gidiyoruz arkadaşlar. Belki hatırlarsınız. Bu yılın ilk sürprizini, çok büyük sürprizini onlar bize yapmıştı. Bir anda Fidelia karnının büyüklüğünü göstererek.
Gerekiyor dedim. Şöyle önümde tutuyorum.
Tamam. <laughs> Kız erkek biliyorsunuz o zaman çoktan.
Tabii.
Aa, süper ya.
7. ayın içindeyiz.
İki çocukları olacak ve doğum olmak üzere yani, çok yakın. Aşırı derece. Babe, do you know when is gonna be the birth approximately?
Last week he said 2 weeks left, so but yeah, it can be earlier, it can be maybe tomorrow, maybe in 3 weeks.
So one week. Yes. Yeah, or maybe today we are going. Yani bir hafta içerisinde de doğum olacak. Doğumdan önce bir görmek istedik çünkü doğduktan sonra bayağı bir göremeyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü yoğun olacaklar, bebekle uğraşıyor olacaklar, iki tane çocukla uğraşıyor olacaklar artık.
Зайчик, please.
O yüzden onları ziyarete gidiyoruz. Bize çok güzel sürpriz yapmışlardı bu yıl. Hamilelik sürprizi. Yakında da doğum olacak.
Will someone ever tag along for the ride?
Büyük mü küçük mü babacığım? Ben bir benzin alacağım babacığım, benzin. 95, right? Lena? Super 95. Ben ne yaptım şimdi?
There should be some buttons, wasn't it? Bu kadar tecrübesiz araba konusunda. Babe, this come out when I try to open it.
Maybe because I closed the door?
<laughs> Okay, thank you. <laughs>
You were lucky.
Because I took it out. Çok komikti ya, vallahi çok komikti. Bak dünyanın neresinde yolculuk yaparsan yap keyifli olabilir ya. You don't know what happened. The thing got out, Lena. Like you know the cover of the thing? Ben ne yaptım şimdi? There was like a gray cover. Cover come out when I was trying to open.
Oh, I don't know. Okay.
Okay, let's go.
Come as you are. We listen to your favorite tune in your car. Why try to change me now?
Evet babacığım, çok güzel.
Time, peace, but no time for us.
Bu kasaba da çok güzel.
Love bitch, bad boys.
Bulamıyorum.
You were scared so you kept me down.
Noah, ne yapıyorsun?
I trust my mama, you're no match for my bad karma.
Oyun mu oynuyorsun?
Open shut the glass on our tongues.
<laughs>
I'm far too scary to be what you like. Will someone ever tag along for the ride? Will someone ever tag along for the ride?
Slow, slow.
Nice.
Yes, good.
Eve geldik.
Come, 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 come. Like this, Lena. And now left. Full left. Full left. Go, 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 go. Okay. Go back. Evet. <laughs> Park ettik. Tekerin böyle çok değiyor olması sıkıntı olur mu bilmiyorum ama hallettik yani. <laughs> You wanna see how you park, Lena?
Oh my God, that is not <laughs> cool.
That's what I was trying to tell you.
But how did I know? I follow all you say. You didn't let me decide.
No, but of course, but I was telling you that no.
I parked perfectly amazing, and you still saying I can make better. <laughs>
No, you did great job. I just like there was one time you needed to go fully right. Yeah, he's so happy. Merhaba.
Sen sarılacak mısın?
Ha? Sarılabilir misin Engin amcaya? Ha? Oğlum sana parkur yapmışlar bak.
Harbi Noah için mi hazırladın?
Aynen, Ferdi'yi nasıl hazırlayalım? Bu şekilde hazırlamak istedi.
Ya Lena, can you come here? What a preparation, come on please. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor olan size.
Look, this is... İyiyiz, çok iyiyiz. Ama çok heyecanlıyız, size geldik.
Ne oldu yüzüne?
Conversation? <laughs>
Yeah.
Yes.
Nice.
Noah çizdi. Ama istemeden çizdi.
Oha.
Fena çizdi.
Ha, bayağı sağlam çizmiş.
Korsan gibi olmuş şöyle.
Aynen.
Baksana güzel. But look here Lena. This is crazy. Oğlum niye bu kadar zahmete girdiniz ya?
Oh my god, oh my god, guys.
Vallahi bak ya. Gelmememiz lazımdı bizim.
Oh wow.
<laughs> Şuna bak ya.
Yürü bitirmiş.
You did a great job
This is your everyday breakfast, right, Torian?
Yeah, of course.
<laughs>
This is the reason that I am so big.
You should see the tire nearby the sidewalk.
on the another side maybe, yeah.
And
Because it's just exactly on that.
Selam.
Günaydın. Nasılsın?
Ne haber?
It's
Hiç değişmemişsin.
Bir fark yok mu?
<laughs> Vallahi var ya, there's no difference. Soracağız şimdi trenin nerede olduğunu, soracağız.
but play
They
Treni mi
probably.
can tell that.
gösterelim? Tamam.
Yes.
Ferle göstersin sana.
You go.
Felya'nın odasına gidiyoruz.
Nerede trenlerini çıkart bakalım.
Aa, çok güzel yapmışsınız ha. Her şey odada artık.
Aynen, buraya aldık. Biraz daha kendi başına oynasın diye burada.
Oynuyor mu?
Oynuyor, oynuyor yani. Ama biz biraz daha fazla zaman geçiriyoruz burada. <laughs>
Bizimki çok özledi evi. Şu anda kendi başına oynuyor mesela.
He. Ha.
Çok mutluyum.
Kendi eşyaları var.
Aynen aynen. Sıkılana kadar artık.
Evet, dök hepsini.
Hadi hadi gel.
İçeri mi götüreceğiz?
Oo.
Götürelim hadi içeri.
Hadi götürelim.
Better probably. <laughs> You can come to breakfast. That's it for your purple lounge.
I mean, actually, <laughs> he didn't invite.
Bugün çocuk 4'te uyandı, onu konuşuyoruz.
We had some pancakes.
Yeah.
No, sakin ol. Sakin ol babacığım, sakin ol. Çok heyecanlı bizimki.
And when usually Celia goes to bed?
Bu treni çok seviyor.
She's going like 8 or 7, I don't know, 10 hours or 8.
Sakin ol.
Yes, until 7 almost.
Hı.
Like sometimes she's waking up twice in the night.
Harika. Döktürmüşsün gene Fidelya. Lena korkuyordu, diyordu ki gitmeyelim bak, çok çok uğraşır gene Fidelya.
Like now.
O muhlama.
Mıhlama.
Hı hı.
Sadece peynir.
Mısır unu var. Bir de şimdi peynir ekleyeceğim.
Tamam.
Merhaba
Burada sucuklu yumurta.
Burada böyle soğanlı, sucuklu, biberli.
Oo, ben buna bayılıyorum ya.
Ha, biraz bu acı.
Çok güzel o. Benim için çok güzel. <laughs>
Orada nohut salatası var Antep'e ait.
I think Serkay,
Tamam. Bir de
let him play.
Orada kurular var böyle haşlıyorsun üzerine
Don't play.
yoğurtla beraber.
yoğurtla aynen.
Or yeah, maybe.
Tamam. Lena çok seviyor kuruyu.
Probably she understands.
Annem bize veriyordu Türkiye'ye gittiğimizde, biz sonra yapıyorduk kendimiz.
Aynen. Diğeri de sürk salatası.
Dolaba atıp.
But
O da bir peynir çeşidi. Belki biliyorsunuz.
Ne dedi? Sürk? Sürk peyniri mi bu? Yok, bilmiyordum.
Bu da tarçınlı sosis.
it came also from Turkey.
Oh my god, there's a sausages with the cinnamon.
I should arrive early and make a video with you.
Yes. And learn. <laughs> Probably.
Anlatıyor gibi aynen.
Oy, kaza oldu.
Gaza oldu.
Kaza yaptı babam.
Ben gaza oldu.
Çok güzel ya şu.
Vallahi
Ben gaza oldu.
I'm so excited.
Yani yavaş çok sıcak değil mi babacığım?
Töre çayları doldu.
Çok heyecanlıyım ya. Vallahi çok heyecanlıyım.
No, not like also.
Sıcak mı hala?
Teşekkürler Töre.
Değil mi? Tamam.
Yeah, this is cheese.
Yani.
It's a cheese with yogurt.
Also with yogurt? Ha, it's.
Yani şey önceden annem şey yapıyor, yoğurtla kurutuyor.
Hı.
Baharatlarla falan beraber güneşte.
Evet.
Ondan sonra işte kışlık.
Vay be. Abi bizim annelerimizden böyle şeyleri öğrenmemiz lazım.
Memnun musun?
Aynen.
Belgeselleştirmemiz lazım ki sonra biz de yapalım.
Seviyorsun bir de çünkü.
Aynen öyle yani. Oh çok güzel ya.
Daha çok şey kaçırıyorsun.
Tamam.
En iyisi
Efendim.
Bebeği gösteriyor bebek diyor.
Evet. İsmi ne peki kardeşinin? İsmi ne? Bana ismini söylemedin.
Adı ne? Manas.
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 Ah.
Oo, hayırlı olsun. Çok güzel isim.
Yani aslında iki isim de hala kararsız gibiyiz ama bilmiyorum.
Diğeri ne?
Teoman.
Diğeri Teoman.
Hey.
Teoman, Törehan.
Ay.
Yani yakın diye belki hani.
Hı. Kardeşim Türkiye'de şimdi, dedim ki annemi al, kız kardeşimi al, Adana'ya götür. <laughs> Yemek yiyeyim ben. <laughs>
Çok mantıklı. Şey yemek turu.
Aynen aynen. Yarısını öder misin? Öderim derim. <laughs> Hadi gidelim. Noah tren aşkına devam ediyor şurada. <laughs>
Bak sen.
Evet babacığım. Lena ve Felya da odada oynuyorlar. Noah tren ne yapıyor?
Abi.
Aynen.
Kaç tane tren var orada?
Ben fazla odaklı.
Onu tuttum ya.
Traktör geliyor evet. Traktörün rengi ne?
Kırmızı.
Değil. Yeşil.
<laughs> Salladım.
Yeşil.
<laughs> Salladı onu. <laughs> İlk sallaması hep kırmızı.
He.
<laughs> Her zaman kırmızı.
Ya,
Noah trenin rengi?
Kırmızı.
Doğru bildi.
Tamam orada bir kırmızı var.
bravo. Hangisi?
Siyah var bir de beyaz var.
Siyah, siyah, siyah.
Evet siyah da var.
Sarı nerede?
Yatıyor.
Siyah da.
Şurada.
We were watching you and like she was so much playing with you. What she was showing you?
We were putting all toys to sleep, but she showed her like the surrounding, like where she put dirty clothes, and she make me small excursion.
Okay. Okay. <laughs> Odasını tanıtmış.
Hani?
<laughs> Bir de oyuncakları yatağa koymuşlar uyumaları için.
Evet.
Kaç tane traktör var orada?
Bu da 2, 3, 5, 6, 9.
Oğlum sadece iki tane var orada. Ya bu çok güzel bir şey ya.
Doğru bildi.
Manyak keyifli bunun oynaması.
O kapağı kapağı yok.
Noah'ya diyorduk ki Feli'ye gideceğiz. Aklından ilk geçen tren tren dedi böyle bir anda. Şuradan hızlı bir iniş yapıyorlar.
Sinematik bir görüntü. Bugün en rahat şekilde kahvaltımızı yaptık. Noah sadece trenle oynadı. Hiç bizim yüzümüze daha bakmadı.
Ya bak sen teyze ya.
Evet, tren köprüye geliyor. Köprüden çıkacak Noah. Felya o ne? Maymun mu? Noah maymun nasıl ses çıkarıyor? Ne yapıyor?
Park gaza yaptı.
Koş tren düzelt, kaza yapmış tren, koş. Aa, hayır. <laughs> Bana saldırıyorlar. Sarıl hadi, sarıl Felya'ya, sarıl. Sarıl Felya'ya. <laughs> Acıdı mı? Acımadı. Oh. <laughs> Dikkat edin.
Nasıl?
Parkur. Babacım buradan bir kay. Gel. Kay hadi kay. Aferin. Aferin Felya, sıra sende. Al sana park işte. Tören amca buraya park yapmış. Kocaman oldular, beraber oynuyorlar şimdi. Daha yeni doğmuşlardı, tanıştırmıştık birbirleriyle. Oh my god, they are like same height, same weight almost. Doğuma bir hafta falan var açıkçası. Çok heyecanlılar. Burada herhangi bir aile üyesi yok şu anda. O yüzden Feli'ye bakacak bir arkadaşlarını ayarlamışlar doğum sürecinde. Olur da biz de backup olarak seçildik. İkinci kişi onlar bakamazsa biz Feli'ye bakacağız doğum sürecinde. İnşallah sağ salim, sıkıntısız, sağlıklı bir şekilde bir tane oğlan çocukları olacak arkadaşlar. Ya öyle umuyorum. İsmini de Manas diye düşünüyorlar herhalde. Yanlış anlamadıysam. Ya da Teoman. Çocuğa bakınca karar verecekler. Bizim yıllar önce Noah'ya baktıktan sonra karar verdiğimiz gibi. <laughs> Çok güzel oynuyorlar. Kayıyorlar sırayla. Sizi 3 kişi olarak son kez gördüğümüz buluşma. Hazır mısın? Değilsin. <laughs> I said, are you ready? She said, no. <laughs>
I understood.
Ne zaman hazır olunuyor bilmiyorum.
And
Yeah, you never be ready. Hiçbir zaman hazır olunmuyor bence. <laughs>
now what if you put door to here doesn't fit also to us?
They're playing with each other like park, park. Hadi gidelim hadi. Hadi git git, ayakkabını giy Noah.
Independent. So this.
Evet. Hepimiz parka gidiyoruz. Hepimiz. Bekle, Tören amca bekliyoruz. Dur, kask kask.
Feliatan. No, no.
Ne buradan? Oo adam şekil. Şu park etmeye bir bakar mısın? Bir dakika.
Oo Nizami.
Bak bak şu tekere bir bakar mısın? <laughs>
Baksana iki bak arkadaki öndeki hiçbir araba öyle park etmemiş ha.
Şuna bak.
Mükemmel.
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Lena seviye atladı. Aa, burası harika bir park ama ya. Kasklar şekil. <laughs> Abi ya büyüdüler ya. Bitirim ikili. <laughs> Bad guys too. <laughs> Felya ta nereye gitti? Yalnız inanılmaz güzel bir park ya. Çok geniş bir alan. Noah aşırı derecede memnun çünkü tam karşımızdan tren istasyonu var. Treni izleyebiliyor. Noah oturur musun babam? Noah ekstrem hareketlere giriyor.
Hızlı çevireyim mi lan seni? Kalkamazsın bu sefer. Arkaya yapışırsın.
Tamam tamam, yavaş. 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 Yavaş.
Tutuyorum tutuyorum.
<laughs> İn sen istiyorsan. Düşmüyor. Felya yardırıyor. <laughs> Noah direkt yok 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 Noah düşer, yok yok.
Evet.
<laughs> Allah.
Kalya'nın şeyi yok ya.
Korkusu yok baksana.
Korkusu sıfır.
Yakalayacağım Felya'yı. Kaç Felya. Hadi Noah. Hadi Noah.
Давай, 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 давай. Вот так. Молодець.
Okay, he get what he needs to do, I think. Öyle olur da bir önümüzdeki 16 yıl boyunca falan da vlog çekmeye devam edersem bu çocuklar böyle her buluşmamızda nasıl büyüdüklerini görebilirler yıllar sonra.
Сюди, сюди, там же ж дорога.
Oho, geri geri değil, düz dön düz. Geri geri olmaz, hayır.
Hayır düşersin valla düşersin.
Bu harbiden düşersin Noah.
Biraz o sürsün şimdi sıra sende.
Bırak düşsün, bırak. <laughs> O zaman anlayacağım.
Tamam, bir dahaki sen evdekini getir.
Evet, Noah döndü.
Döndü.
Noah rampayı çıktı şimdi.
Нас, вау.
Vay. Ay düştü. Noah helikopter. Bak bak helikopter. Helikopter.
Фелія, Фелія.
Ne o?
He wants to say Felya.
Bugün tavşanı bulamasak da helikopter bulduk.
Fiona.
Malezya'da helikopter gördüm. Kocaman kondoda yaşıyoruz.
Hı?
Ama o göremedi. Ben çağırdım dedim. Noah bak helikopter. Tüm gün helikopter helikopter.
Ha öyle mi dolaştın?
Göremedi sonra ama.
<laughs> Bak şimdi gördü.
Bugün gördü ya, nasıl mutlu oldum. Ben kendim çok mutlu oldum. Seni alayım mı?
Dursaydın.
Seni alayım mı?
Beni al, beni al diyor.
Beni al, beni al.
Sen seni alsana mı?
Şeye çıktım, yukarı çıktım.
Seni alsana yukarı.
Ver elini. Döre, alıyor musun?
Gel tut.
Leyla direkten tut.
Ну, обережно, сина.
Only for Engin.
Noah bak babaya.
<laughs> Sadece Engin için, sadece fun. Çocuk bir çıkamıyor oraya.
Sarıcığım sen denemek ister misin?
Tyler bak bak bak, Tyler ne yapıyor?
Hala ooo.
Ну, а дивись, що баба робить, дивись. Ну, а стоп, стоп.
Noah? No? Tut oradan tut.
Ну.
Felya bayağı gitti.
Tut oradan tut.
Yaparsın babacığım, korkma. Korkma. Sonra uyku vakti geldi, biz gidiyoruz yavaştan.
Aynen, ben alamıyorum Ferdi şu an.
Hadi ya. Sarıl bir tane, sarıl. Felya sarıl. Sarıl babacığım, hadi bir.
Ay.
Hadi görüşürüz Felya.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz babacığım.
Öpücük sana. Gençler öpüyorum, dikkat edin kendinize.
Have a nice day.
Bundan sonra daha farklı olacak tabii ki. <laughs>
Evet.
Umarım buluşabiliriz.
Buluşuruz inşallah.
One more.
<laughs> İnşallah buluşabiliriz. Hadi öpüyorum.
Aynen aynen.
<laughs> Görüşürüz. Sana iyi şanslar dilerim diyor.
Allah
Teşekkür ederim.
Aha, çok güzel geçecek.
yardımcı olsun diyorsun.
İnşallah çok güzel geçecek.
Haber vereceğim.
Aha.
<laughs> Doğru.
<laughs> Bak gördün mü? Sürtünüyor. Gel gel, come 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 come. Go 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 go. We are good. Okay, wait, let me get in. Hadi öpüyorum. Görüşürüz gençler. <laughs> You rocked it today. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bundan sonra 4 kişi olacak. <laughs> Görüşürüz. Harika bir buluşma oldu. Harika. Özellikle doğumdan önce gördüğümüz çok iyi oldu. Çünkü çok yoğun olacaklar. Çok zorlu bir süreç olacak belirli bir vakit. Bir yakalamış olduk bizimkileri. Ama bundan sonrakinde çocuğu görmemiz de çok ama çok keyifli olacak. Çok heyecanlıyım o günün gelmesine <laughs> açıkçası. Yola çıkalı da 3 dakika 4 dakika falan oldu. Noah çoktan gum. Yes, we are turning the first exit from the roundabout. Lena'nın navigasyonuyum. Çok dikkatli olmam lazım. Dikkatim benim de yolda. Perfect babe. İnşallah eve koyabiliriz böyle. Ve biraz daha uyur. Lena arabayı park etmeye gitti. Çok sevinecek gelince.
Водичка буде.
Водичка? А пляшечку мили?
Ні. Ну, а ти що? Не знаю, ти ж просто казала, що ми там підемо.
Kayınpederleri davet ettik.
Too much after
Kek hazırlamışlar. Dedim ben de çay yapayım.
О, цей.
Чай. Це вже краще чи гірше? Чи як
О.
Ага.
Noah bak ne geliyor bak.
О,
You know.
Дякую.
дякую.
<laughs>
І це печиво.
А вони ж різні тут смайлики, різні. А ну.
Afiyet olsun.
Да. Це те.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Officially finished. We can go back to
Мармеладе.
Exactly.
Turkey.
Annemin reçeli vardı. Geçen ziyaretimizden bize verdiği. Turşuyu çok hızlı bitirdim.
Danke für Mama.
Okey. Reçeli çok hızlı bitirmiştim. Pardon, turşuyu çok hızlı bitirmiştim ama reçeli biraz zaman aldı. Bugün de son reçeli kayınpeder yiyor.
Тепер чайок. Чай.
Lena diyor artık Türkiye gitme vakti geldi. But that's right. We really like it's time to go Turkey.
And we, <laughs> next series we are in Turkey.
Yes. <laughs> Helikopter.
Я хочу чек. Bunu десь helikopter. Helikopter.